Bugün ne yapıyoruz? Bugün bezelye dikiyoruz. Bu gördüğünüz toprak çukur biraz sonra bezelyelerle buluşacak. Bahçemizin güzelliğine güzellik katacak ve kış mevsiminde bizlere bezelye verecek. Onun için de bugün bezelye ekiyoruz. İlk olarak ne yapıyoruz? Açtığımız kanalımıza yaklaşık 4-5 tane bezelyeyi toprağa bırakıyoruz. Ve üzerine sadece şöyle üzerini 4-5 santim kaplayacak kadar bir toprakla kapatıyoruz. Yani bezelye ekiminin öyle çok büyük bir derinliği yok. Yani toprağı yumuşatıp yaklaşık 5 santim derinliğe ektiğiniz zaman kesinlikle topraktan bezelye elde edersiniz. Zahmetsiz, sadece ota boğdurmayın yeter. Bu arada kendi tohumumuzu kendimiz ürettik. Çünkü tohum pahalı bir ham maddedir ve kendiniz de üretebilirsiniz. Gördüğünüz şöyle olgunlaşmış bezelyelerden ayırdığımız, kuruttuğumuz bezelyeleri tohum olarak da şöyle toprağa ekiyoruz ve çarşıdan aldığımız, pazardan aldıklarımızdan daha kaliteli oluyorlar. Yani tohum üretmek de o kadar zor bir iş değil, onu söyleyeyim. Olgunlaşmış, tam kurumuş bezelyeleri de tohum olarak saklayabilirsiniz.